Oh my stars, it's the president!
Hi, how are... What the fuck?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tekkit Lite'nin 5. bölümüyle devam ediyoruz. 5 mi 6 mı? Her neyse işte. Onunla devam ediyoruz. Yanımda Efe var. Önceki bölümde ne yaptık? Bu bölümde Mining Turtle yaptık.
Bir sürü şey.
Bayağı şey yaptık.
Nedir yaptık?
Nedir? Aynen. 7 Nether yaptık. Ha, başka bir şey yapmadık. Siz yokken Nether yaptık ama. Farkı.
Bu arada arkadaşlar şey diyeyim. Jeneratörü şu an full şeyde dolduruyoruz. Kömürle hiç bitmeyecek şekilde.
Amacımız. Amaç.
Bu arada etle... Ya, Nether'a girdim.
Dur girme girme, çık geri. Nether'da çok garip bir yere koyduğum için arası böyle zorla girebiliyoruz.
Yanlış. Bu arada yemek yok, ne yapacağız?
Hallederiz. Dana getir.
He, var var. Da var.
Yok hayır, alma Creative'den.
Almadım. Özel bir yemek var, onun ismine bakıyorum.
Abi bak, Steam'in Too Many Items'tan bak. Bir kere daha bakarsan spam.
Lan orada çok mu şey var ya? Orada hem bir dakika çantaya bakacağım, ondan değil. Backpack.
Aha, Mining Turtle aşağı iniyor. Item bırakmış.
Ne?
Neler bırakmış? Oha, sandık doldu lan, şu taşları alayım ben.
Kame Canvas pack. Nasıl yapılıyormuş bakalım.
Çakmak taşı bırakmış 12 tane. Oha. Envanterim şu anda şey doldu.
Backpack nasıl yapılıyor?
Maçsız mı adam? Vallahi. Hadi yat yat. Artık biraz uyuyalım cidden. Senin sağ yatak benim.
Aynen, hadi gel. Ne fark eder? Ergen misin?
Yok.
Yemek gerek.
Tamam, bir şey olmaz. Yat.
Kritizden alırım abi. Hiç ağlamaya gidemeyeceğim yani.
Hayır bebe. Kick. Bak kick atarım, düzgün dur.
Aha.
Bebe bak.
Hadi yemek.
Avlanmaya git. Ben de burada merdiven şeyini yapıyorum. Çıkış. Bak ben uğraşıyorum, sen de uğraş.
Yazık lan Mining Turtle'a. Katman kayasına kadar inmiş.
Valla. Ne yapacak peki katman kayasında da?
Katman kayasına iniyor. Aralarındakini alıyor. Devamında geri geliyor.
Geri geldikten sonra hiçbir şey yaramayacak.
Yo, kırıyorsun, yeniden kırıyor. Başka bir yere koyuyorsun. Sandığa bir baksana, benim envanterim şu anda full cobblestone dolu.
Abi.
Nasıl? Öküz gibi çalışıyor.
Kim?
Ve hiç bitmiyor. Senin o testereden daha güzel.
Aa, hiç de elmas bulmamış. Testereden daha güzel de testere bizim için. Hep onu yanımızda mı taşıyacağız? At kafası.
Evet, bir blok yer kaplıyor. Birazcık da kömür koy. O çalışsın. İstiyorsan şöyle yapabiliriz. Bizim o giriş var ya, girişin oraya takarım ben bu tünel niyetine. Yerin altından kaza kaza gider. Ne oldu, at kafası sustun?
Susmadım abi. Şşş.
Ne?
At kafası.
Ne? Ne lan ne?
Yalnız ev çok güzel abicim.
Üstünü camla kaplayalım.
Yok gerek yok, böyle iyi.
Videoyu durduralım, kaplayalım bence.
Alıştım.
Ben üstünü topraklarla kazıyım. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Hem burayı yapalım hem de orayı yapalım. Tamam. Hadi görüşürüz.
Yemek yemek gerek bana.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Siz yokken Efe şundan yaptı. Enchanting Table'dan. Sonra başka ne oldu? Şurayı kapladık. Sonra Mining Turtle'ın işi bitti. Sonra ben şurayı yaptım.
Ha, başka da bir şey yok galiba. He, bu arada sandık var. Sandık.
Sandık odası. Aynen. Sandık odası yaptım bir tane küçük bol.
Ya.
İyi küçük bir şey.
Yani böyle kötü bir tane.
Güzel. Buranın hemen arkasında sadece içinden geçiyorsunuz.
Bugün Nether'a gideceğiz değil mi?
Evet. Bugün Nether'a gideceğiz? Bir dakika. Daha videonun süresine bakayım dedim.
Getmekle Glowstone için.
Abi ya şu Mining Turtle bir sürü şey kazdı. Taşları ben koyayım. İşte sana zahmet bir gidip şeyi alsana.
Alamam bir dakika. Şeyle uğraşıyorum. Şunu koy, şunu al.
Zaten dayaklı. Nether'a gidiyoruz, alıyoruz. Ben de koyayım şu kömürleri. Sonra şunu koyayım, şunu al koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım.
Oha. Abi ne yapıyorsun?
Koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım. Ne lan?
Ver. Şunu.
Burası kızartılacak şeyler.
<laughs> Abi bunları niye kızartıyorsun?
Üstüne bir tane daha şundan koyayım. Buraya gereksiz şeyleri koyayım.
Abi çok.
Toprak al yanına biraz. Sonra şunu alayım. Çakmak işe yaramaz.
Toprak yerine taş da olur.
Ben şu kazmayı alayım.
Fark etmez.
Ben toprak aldım. Abi aynen taş alalım. Taş bayağı var gereksiz.
Taş alalım. Taş toprak falan yanabilir.
Ya çok zekisin. Aklına kurban. Hadi gel gidiyoruz. Abi açtık açlık. Sen biraz gittiydin orada şey kestiydin. Nerede? Hah. Ne? Domuz mu kestin lan? Yok.
Hı hı. Evet, ver biraz.
Dur bekle, yanıma alayım. Canını fulle bir. Al şundan biraz. 3 tanesini ye.
Canım full zaten.
Fulle canını. Senin full mü? Tamam o zaman. Al şunu da. Ha. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Bizim çanta yapmamız gerek.
Abi şurada yavaş gidiyor. Sinirim bozuluyor. Hadi gel. Bak zombi pigmenlere bulaşmak yok. Abi direkt gaz saldırdı. Ölüyor. Ana.
Aynen.
Abi portal yıkıldı.
Ne?
Abi gaz gaz gaz. Abi.
Beyler Game Mode'da burada bir daha yapmak zorundayız. Kusura bakmayın.
Bak o doğru işte. Gel lan. At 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 anasını at. Aa, vuramadım. At.
Beyler hiç kusura bakmayacaksınız.
Of atacağım atacağım.
Ya bırak sen bana.
Hı, vurdum. Hı, vurdum. Vuramadım. Abi
Kıracak amına koyayım, kıracak. Anan ya.
<laughs> Tamam tamam. Aa, attın attın. Ben biraz şundan kazayım.
Kırdın kırdın oç.
<laughs> Tamam küfür etme. <laughs> At lan at. At.
O abi geri düşeceğim. O abi bu ne jet gibi kal. Burada.
Oha yanıyor yanıyor yanıyor. Yanıyor mal.
Mal kendine gel. Ya gerizekalı.
Ben vuracağım onu vuracağım. Vurdum.
Zaha. Ben vurdum gerizekalı.
Dur ben biraz daha kazıyorum. Oha ışık hızında kazıyor. Ananı bitti ya bitti hemen bitti.
Yan oç yan.
Bayağı bir netherrack kazdım ben.
Ya bir amacımızı unuttun galiba sen ya.
Abi ben daldım gittim netherrack kastım. 3 stick netherrack'ım var. İyidir.
Glowstone, gloves. Ya bu arada glowstone'ları sakın şeyle kazma.
Ne?
Anladın sen kazarsan ne olacağını. Anan anan nereden atıyorsun oç?
Burada burada.
Şunu at indirelim. Dur bu merakla.
Yeter lan yeter. Ananı vurdum kızım ben seni bitirdim oğlum.
Dur bu merakla indireyim mi?
Aa, çok atara geldim.
Bu merak değil.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan bu merakımı yuttu. Çıkar uç.
Küfür etme. Öldü lan sonunda ipne ya.
Ben öldürdüm.
Ha bu ne? Bunu kazıyım ben bir dur. Abi zombi pigmenlere niye bulaşıyorsun? Zombiler.
Ben bulaşmadım. Akmalı.
Ananın.
At kafası hadi gidiyoruz glowstone almaya.
Bekle dur.
Glowstone. Oh, ben gidiyorum valla.
Abi zombi pigmenlere bulaşmışsın geldiler bana dalandılar.
Glowstone almak zorundayım şurada bak.
Ben şu üstteki ışık taşlarını aldım.
Yarra yarra. Ben iki stek taş aldım.
Küfür etme küfür etme.
Bak bir stek alacağız tamam mı glowstone'lu? En az.
Abi game mode'dan çakmak almak zorundayım.
Ya onu alacağız zaten. Abi başka türlüsü mü var?
Ay komedi. Abi komedi <laughs> ya. Portalı kırdı öküz.
Öküz lan, nasıl kırdı onu?
Ben 35 topladım bile.
Ben bir stick yaptım.
Dur TP ak.
Ben spamdayım la.
Spawn. Dur abi şuradakileri alsana sen amele sümüğü müsün?
Tamam. Ha, onları almadım ha, doğru. Var.
Bende 35 tane var bak. 2 stack olsun gidelim tamam mı?
3 3. Abi gerekiyor.
2 2'ydi.
Evin etrafını falan döşeriz.
Ya öyle hayır öyle ona gerek yok.
Bak şu ibne bana saldıracak.
Sakın onu yapma tamam mı?
İbne bana saldıracak. Gel gel. Gel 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 gel. Lan.
Lan kazmanın süresi bitecek. Şey dirilin.
Benim bitti.
Abi demir kazma kadar iğrenç bir şey yok.
Niye demir kazmayı kötülüyorsun?
Çok yavaş kırıyor.
Evet çok doğru.
Tamam benim bir stack oldu. Oho.
O ben 2 stick olacak oğlum benim. Sen çok geridesin. Aşağıdan topluyorsun değil mi? Tahmin ediyordum. İpni... Bak yine gaz var abi burada bir yerde. Bayağı bir indiriyorumdur.
2 stack oldu benim.
Bekle 3 stick olacak o.
Tam 3 stack'te gidiyoruz değil mi? Ne bitmez şeymiş lan o.
Hı, tamam.
Şu an oha. 2,5 stack oldu.
Üstte bıraktın biraz. Tamam hadi gidelim. Bunlar abi al işte. Bunlar bana saldıracak.
Biraz daha alalım mı?
Depar. Depar. Du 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 du.
Yok lan saldırmıyorlar geri.
Vallahi mi lan? Oha.
Dur kuvars alalım abi. Gerizekalılık yapma.
Varsa yok ki oğlum.
Bak burada.
Aa saldırıyorlar sana, dikkat et. Ananı kaç kaç kaç.
Anan anan kaç kaç ölüyorum. Anana ölüyorum.
Öleceğim öleceğim. Hayır.
Ölüyorum.
Ben bir yere kaldım. Oh kendime saklanma yeri yaptım ben.
Abi.
Yanıma ışınlan. Dur ışınlıyorum ben seni.
Game bir oluyorum. Şey alacağım. Çakmak taşı.
Gel.
Abi ne yapıyorsun ya?
Yanına ışınladım. <laughs>
Allah.
Ne?
Işık taşı tozunu attım.
Nereye attın lan?
Aldım aldım yapış. Hadi gel.
Bak bunlar saldıracak ya.
Game mode 0 alıyorum.
Abi hayır. Önce bir yak şunu.
Tamam.
Bak bunlar saldıracak.
Game mode 1. Çekil.
Yak. Heh, devam gir.
Hazır mısın?
Dadan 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 dadan. Hep böyle olurken girip bir zombi pigmen saldırıyordu bana. Hadi hadi hemen bir glowstone. Hadi doldur.
31 level'ım.
Bir dakika şimdi.
Abi çok bug oldu bende. Gel.
Abi şey. Sun muydu? Sun mu? Nasıl yazıyorduk? Güneş jeneratörü.
Ben blok yapı bloklarını koyayım.
Güneş paneli. Panel. Güneş paneli. Aa, güneş paneli var mı? Solar panel.
Evet var zaten.
Solar panel ne işe yarıyor?
Ha? Ya abi boş ver. Ya hiç gerek yok biliyor musun? Ben kuramıyorum.
Oha, Nikolin bu işe yarıyor.
Ne?
Nikolin.
Hiç gerek yok biliyor musun? Bu arada ben şeyimi dolduruyorum. Sen de gel istersen.
Benimkini de doldur al. Attım sana.
Bin bin. Evet.
Jeneratörden iki tane yapsak.
Neden gerek?
Biri senin, biri benim için.
Bence hiç gerek yok.
Abi onun biraz ömrü daha uzun olaydı iyi ya. Onu enchant basabiliyor muyuz? Şimdi nasıl şey yapıyorduk ya?
Abi seninki dolmak bilmiyor daha 2 saat.
Nasıl yapıyorduk lan? Çikolataları nasıl yapıyorduk? Çikolata beans'ti. Çikolata beans'leri nasıl şey yapıyorduk?
Hiçbir fikrim yok. Al.
Bir dakika, Jojoa.
Hocam yok. Şimdi ben ne yapıyordum? He, jetpack. Uçmak keyif yapacaktık değil mi? Biz uçmak...
Abi, aha çarp.
Bu arada biz elektrik jetpack yapacağız biliyorsun değil mi?
Benzin, petrol vardı ilk spamda.
Sorun yok, biz elektrik jetpack yapacağız. Petrol ihtiyacımız yok. Ve bu arada çok az gerekiyormuş biliyor musun jetpack için? Şimdi. Şimdi.
Video 14 dakika olmuş. Evet. Şimdi.
4 glowstone. Tamam mı? 8 Refined Iron. Ben yaparım sen.
Glowstone ne işe yarıyormuş?
Ben yaparım sen bırak.
Bir dakika, hayır, ben başka bir şeylere bakıyorum belki başka.
Oha, hayır yapma bunu. Advanced Graduate Advanced.
Solar panel yapıyorum ben.
Ne? Bak şey, şu crafting table benim, tamam mı?
Tamam bak, solar panel yapıyorum ben, tamam, kırmızı.
Bak şu benim, tamam mı? Bak şu benim, bak şu.
Solar panel ne işe yarıyormuş?
Bak şu benim, tamam, Project Table benim. Ona dokunma.
Oo, Solar Engine falan diyor.
4 kızıl taş. 2 glowstone.
Glowstone.
2 glowstone. Lapis lazuli. Kaç tane? Kaç tane? Kaç tane?
Oğlum çok garip ya.
2,
Aa, Iron Toaster diye bir şey yapabiliyorum. Ne yapmayacağım?
8, 4, 4. Abi var ya, bunun yapımı çok kafa karıştırıcı.
Reculer ne işe yarıyor ki? Dinamit.
Ya lütfen öyle şeyler yapma. Var ya şu an kafam bulanık yani yapmaktan. Acayip karışık.
Oha, kılıç Nano Saber. Oo, ben bunu yapıyorum. İkimize de yapayım mı Nano Saber?
Ne yap istersen. Copper cable 12 tane.
Nano Saber bir dakika.
Şimdi.
Bir dakika, Nano Saber yapmak için 2 glowstone.
2 glowstone, 2 daha.
Mixed metal. Oo.
Benimki de oh delirdi.
Tin. Abi bana tin, bronze ve refined lazım.
Sen al. Abi ben kendim aldım her şeyi. Şu project table benim.
Abi ben de niye böyle her şey kanallarını açtı ya?
He çünkü ya sonra söylerim, şimdi çok meşgulüm.
Hemen mi söyle? Abi bu şey göremiyorum.
Bir tane daha project table yapmam lazım benim.
Yap da. Ben de 3 tane yap. Ben de kullanacağım. Bunda da oluyor ki o. Bunda da içinde kalıyor.
Onu kullanabilir miyim 2 dakikalığına? Ha, al sen şu ışık tozlarını şuradaki.
Tamam. Tamam. Ver.
Al. Sen bana bırak.
Şimdi
Şimdi
Redstone üzerine diamond. Oo. 2 diamond.
bunu yap.
O 26 diamond ne oldu lan? 2 tane diamond sana da yapıyorum çünkü. Ve redstone.
O, bir dakika.
Ben de senin yok. Ya da tamam. Abi bir tane gerekiyor bana. Crafting lazım.
Yaptın işte, hadi bir tane hemen bırak.
Bir dakika, daha değil, daha değil, daha değil, dur. Bir tane daha. Bir dakika bekle.
Tamam bir dakika, hemen ben bir yapıyorum.
Bitmedi abi, bitmedi.
Bir dakika bekle, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika bekleyeceksin. Bir dakika, sadece bir dakika.
Yaptım ki.
Tamam, al o zaman.
Allah Allah.
Bekle. Bekle.
Enerji krizi. Uuu, bayağı kömür harcayacağım.
Lapis. İyi bok yiyeceksin.
Coal dust.
Anam, anam eksik.
Coal dust nasıl yapılıyor ya?
Bir dakika sus, ne eksik? Ne eksik? Redstone eksik değilmiş.
Abi bayağı karışık benim şu anda yaptığım şey.
Benimki de.
Coal dust.
Sen benimkini görsen var ya iflas edersin.
Coal kömür.
Bedbox. Hayır ha Efe 3 tane pil yapma. Ben AFK. Ben AFK. Hiç elleme oraları.
Abi hydrate coal dust nasıl yapılıyor? Coal dust.
Hiç elleme oraları. Hiç elleme oraları.
Coal dust. Coal dust. Benim coal dust bulmam lazım.
Bedbox.
Coal dust.
Kavul.
Abi minion.
Bir tane, iki tane olacak. İki tane.
Coal dust nasıl yapılıyor?
Her şeyden iki tane yapıyorum ya, bir de daha karışık.
Coal dust nasıl yapılıyor?
Ha?
Coal dust. Bizim bulmamız lazım ondan.
Coal dust. Abi sonra yaparız onunla, bir şey söyleyeceğim. Şu an abi kafam nasıl allak bullak biliyor musun sen benim şu an?
Abi ben de şu siyahlık nasıl geçecek?
3 tane pil yapmam gerekiyor.
Tamam da sen bana bir söyle, şu siyahlık nasıl geçecek?
Bir dakika. 4
Böyle bir şey anlayamıyorum şu anda var ya.
4 8 12
Bak ben de bari şunu şarj yapayım. Enerji kristali.
12 24 24 24 24 24 24 aklım, bir dakika.
Niye koyulmadı?
24 tin. Tin tin. 24 tin.
Abi çok karışık ya.
Benimkini görsen bir de var ya. 3 tane pil ne demek ya? 3 tane pil.
Enerji kristali.
2 2 2 4 6 6 kere 2 12.
12 6 12 6 12 6 12 6.
Lazer silah yapmak için ana.
Bence hiç ona kalkışma.
Aslında abi hep aynı şeyler gerekiyor. Bir dakika.
Bir dakika, 12 6 neydi? 6 neydi? 6 ne? Buydu.
12 6 deyip duruyordu.
Aynen. Tamam şimdi. Jetpack, elektrik jetpack.
Ha, nano saber. Abi
Böyle.
bana şu karbon plate lazım.
He, onun yapımı çok zor da yaparız.
Tam nasıl yapıldığını sonra onu yapsak.
Çok karışık. Bir dakika söyleyeceğim şu an. Benim kafam allak bullak zaten.
Abi no carbon plate, carbon plate.
Şöyle box.
Carbon
Tin.
plate. Raw carbon mesh. Raw carbon fiber. Coal değil.
3 bir sürü pilimiz var.
Ya bir şey anlamıyorum abi ya.
Abi alt sen düşün.
Video 22 dakika sürmüş. Arkadaşlar biz bunu burada bitirelim. Sonra devam ederiz. <laughs> Oğlum sinek ısırıyor yakalayan.
Ne?
Sinek yakalıyormuşsun gibi duruyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler baba.